Web sitenizdeki herhangi bir küçük resimleri yenileme eklentisi hatası nasıl düzeltilir? Sizi bu videoya getiren soru budur. WordPress web sitenizdeki tüm hataları düzeltmek için adım adım tam bir liste hazırladım. Hızlı ve objektif bir şekilde, eksiksiz bir eğitimle, yaşadığınız hatayı nasıl düzeltebileceğinizi size öğreteceğim. Faydasız çözümlerle vakit kaybetmeden. İhtiyacınız olan buysa, hadi içeriye geçelim. İşte ihmal edemeyeceğiniz çok önemli bir adım. İyi bir web sitesi barındırma kullanın. WordPress sitelerinde karşılaştığımız sorunların %90'ı her zaman hosting firması ile ilgilidir. Bazı durumlarda PHP sürümü güncel değildir. Diğer durumlarda PHP'nin izin verilen bir uzantısı yoktur veya özellikler eksiktir. Bu nedenle hosting firmanızda PHP kullanabilmeniz için Hostinger sunucularını öneriyoruz. Dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun çoklu dil desteğine sahipler ve tüm dünyaya hizmet veriyorlar. Yönetimli WordPress için özel bir planları var ve bu WordPress için en iyi planlardan biri. Bu planlar dahilinde birçok siteyi test ettik. İlk plandan itibaren 100 web sitesinden ev sahipliği yapabilirsiniz ve bunlar kesinlikle herkeste uyumludur. Bugüne kadar test ettiğimiz tüm eklentilerde Hostinger ortamında çalışmayan bir eklentiye rastlamadık. Ayrıca panelde WordPress kurulumlarındaki virüsleri kontrol etmek, panel içinde güncellemeler yapmak ve eklenti uyumluluğunu kontrol etmek için bir sistem bulunur. Bu, çoğu sorunu çözmenize yardımcı olacaktır. Açıklamada bir bağlantı var ve yıllık veya daha uzun bir plan satın alıyorsanız, kanalımızı desteklemek için bağlantımızı kullanın. Çok önemli bir şey, Hostinger'in para iadesi politikası olduğundan. Ürünü beğenmezseniz aşağıdakileri yapabilirsiniz. Hostinger'den hosting satın alın. Bir WordPress sitesi kurun. Mevcut web sitenize sahip olduğunuz tüm temaları ve eklentileri yükleyin. Çalışıp çalışmayacağını kontrol edin. Eğer işe yararsa, sorunun web sitenizin barındırılmasında olduğunu ve geçiş yapmanın zamanının geldiğini biliyorsunuzdur. Tek yapmanız gereken web sitenizi Hostinger'e getirmek. Hostinger bile taşıma işlemini sizin için ücretsiz olarak gerçekleştirir. Tek yapmanız gereken planlarından birine katılmak. Daha fazla performansa ihtiyaç duyan siteler için Cloud Startup'u öneririm ve destek ekibini ararsanız. Herhangi bir değişiklik yapmadan önce ortamınızı yedeklemelisiniz. Web sitenizin yedeğini almanız çok önemlidir. Sorun olsa dahi sitenin güncel durumuna yedeğini alın. Hosting firmanızın destek ekibine sorabilir veya Hostinger'i kiralayabilir. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak otomatik yedeklemelerini sağlayabilirsiniz. Hostinger panelinde yedekleme yapmak çok basittir. Burada ders vereceğim ve neredeyse her hosting şirketi aynı.
Hosting şirketinizin kontrol panelinde dosyalara gidersiniz ve yedekleme seçeneğiniz olur. Buraya yedekleme seçeneğine geldiğimde yeni yedekleme oluştur seçeneğine tıklayabilirim. Seçmeye geldiğimde önceki yedeğin üzerine yazacağını uyarıyor. Devam ediyor ve yedeğimi oluşturmaya başlıyor. Bu yedekleme tamamlanana kadar beklemem gerekiyor. Böylece web sitemdeki eklentiler ve temalarla ilgili sorunları çözecek değişiklikleri yapmaya başlayabilirim. Tamam, yedekleme tamamlandı. Artık web sitenize gidebilir. Gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Bir sorunla karşılaştığınızda yedeği geri yüklemek çok basittir. Web sitesini geri yüklemek için buraya gelebilir. Yaptığınız yedeklemenin tarihini seçebilirsiniz. Geri yüklemeye tıkladığınızda tüm işlemi gerçekleştirir. Bu Hostinger'da. Başka bir barındırma şirketi kullanıyorsanız teknik destekle iletişime geçmeniz yeterlidir. Onlar sorunu çözmenize ve gerekirse bir geri yükleme gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır. Bu, sorunları çözmenin ilk adımıdır. Aslında, bir sorununuz varsa ve sitede yeni bir bilgi yoksa, eski yedeklemeleri geri yüklemeyi deneyerek karşılaştığınız sorunu çözüp çözmediğini görebilirsiniz. WordPress'in hafızasını artırmak da birçok sorunu çözen bir adımdır. WordPress için kullanılabilir belleği artırın. Yapmanız gereken ilk şey hosting firmanızla iletişime geçerek sunucunuzdaki hafıza limitinin ne kadar olduğunu kontrol etmektir. Kullandığımız WordPress'e özel bir plan. 3 GB hafızamız var. PHP için 1 GB ayırdım ve artık WordPress için de kullanılabilir hafızayı artıracağım. Bu yüzden buraya dosyalar, dosya yöneticisine geliyorum. Web sitenizi başka bir yerde barındırıyorsanız dosya yöneticisine barındırma şirketinizin kontrol panelinden erişebilirsiniz. Hosting şirketinizi değiştirmek istiyorsanız Hostinger bünyesinde yıllık veya daha büyük planlarda indirim almak için açıklamadaki bağlantıya tıklamanızı öneririm. Dosya yöneticisine erişin ve genel HTML'e gidin. WP şunları içerir. Default Constants adlı dosyayı arayalım. Dosyayı arayalım. Burada buluyoruz. İşte Default Constants PHP dosyası. Dosyaya çift tıklayalım. Kaydıralım ve burada WordPress'in bellek sınırlarını ayarladığı yer. Bu hafıza limitini 1024 olarak koyacağız. Yine aşağıda da 1024 olarak değiştirelim ve aşağıda WordPress multisitelerimiz var. Bu yapıyı kullanmıyoruz ama kullansaydık 1024 olarak da değiştirebilirdik. Bu andan itibaren WordPress, sistemin kullanılabilir RAM'inden daha fazlasını kullanabilecek ve bu da daha fazla kullanım gerektiren eklentilerle ilgili sorunların çoğunu çözecek.
RAM belleğinden. Şimdi HTC'si değiştireceğimiz çözüme geçelim. Çoğu durumda, HTC'si WordPress varsayılanına geri yüklemek çoğu sorunu çözer. Ancak aşağıdakilere dikkat etmek önemlidir. WordPress'te bir önbellek eklentisi kullanıyorsanız, önce eklentiyi devre dışı bırakmanız gerekir. WordPress'iniz yüklenmiyorsa bile evet.
Önce HTC'si değiştirebilir ve daha sonra önbellek eklentisini devre dışı bırakabilirsiniz.
Çoğu önbellek eklentisi WordPress htx dosyasını değiştirir.
Hadi gidelim.
Hosting panelimi tekrar açacağım. Dosya yöneticisine geleceğim. Dosya yöneticisine gideceğim ve web sitemin mevcut HTC'sini arayacağım. Public HTML. Htx dosyasını arayacağım. O burada. Yapmam gereken ilk şey onun bir kopyasını oluşturmak. Dosyayı kopyalamaya gidiyorum. İçinde bulunduğum mevcut klasörü seçiyorum. Kopyalıyorum ve bu benim için public HTML dışında başka bir htx oluşturacak. Yedekleme yapmanın başka bir yöntemi de sağ tıklamaktır. Ve örneğin HTC'si bir zip dosyasına dönüştürün.
Daha sonra geri yükleme yapmanız gerekebileceği için zip dosyanız elinizde olacaktır.
Tamam, HTC'si açalım. HTC'simin tamamen değiştiğine dikkat edin. Bu değişiklikler LiteSpeed Cache eklentimden kaynaklanıyor. Değişiklikler yapıyor ancak orijinal WordPress HTC'si böyle görünmüyor. Resmi WordPress belgelerinde HTC'sin orijinal görünümünü görebiliriz. Hata durumunda içeriği kopyalayıp yeni içeriği htx içerisine yapıştırıp dosyayı kaydedebilirsiniz.
Bu, web sitenizin tekrar çalışıp çalışmayacağını test etmenize yardımcı olacaktır. Site tekrar çalışmazsa dosyayı olduğu gibi geri yükleyin ve dosya tekrar çalışmaz. Ve bir sonraki adıma geçelim.
PHP sürümünü değiştirmek. WordPress web sitenizdeki bir sorunu çözmenin önemli adımlarından biri olabilir. Sorunun temada mı yoksa eklentide mi olduğuna bakılmaksızın PHP sürümünün onunla uyumlu olması gerekir.
Hadi gidelim.
Barındırma sistemimin kontrol paneline erişerek gelişmişe, PHP yapılandırmasına gidebilir ve kullanmak istediğim PHP sürümünü seçebilirim. Her hosting şirketinin farklı paneli vardır ancak hepsinin PHP sürümlerini değiştirme seçeneği vardır.
Şu anda PHP 7.4, tüm WordPress temaları ve eklentileriyle en uyumlu olanıdır. PHP 8.0 WordPress'te iyi performans gösteriyor ancak geliştiricilerin
henüz güncellemediği bazı temalar ve eklentilerle hala bazı uyumsuzluklar içeriyor. Bu nedenle PHP 7.4 sürümüne geçmenizi, değişikliğin uygulanması için güncellemeye tıklamanızı, yaklaşık 3 dakika beklemenizi ve her değişiklik yaptığınızda önbelleği temizlemeyi unutmadan web sitenize erişmeyi tekrar denemenizi öneririz. Birçok sorunu çözebilecek çok basit bir adım. WordPress'inizde kullanıyorsanız CDN ağını devre dışı bırakmaktır. Bazı eklentiler ve temalar, CDN aracılığıyla sunulan içerikle ilgili sorunlar yaşayabilir. Diğerlerinin yanı sıra Cloudflare, CDN Maximum gibi ağlar. WordPress sitenizdeki sorunları çözmek için geçici veya kalıcı olarak devre dışı bırakılabilir. Örneğimizde Cloudflare'ye gidip CDN ağını devre dışı bırakacağım. DNS girişimde düzenleye tıklayıp Promi'yi devre dışı bırakacağım. Kaydeti tıklatarak CDN hizmetini devre dışı bırakıyorum ve yaklaşık 30 ila 40 dakika içinde web siteme erişmeyi tekrar deneyebilirim. PHP belleğini artırın.
Bu, eklentilerle ilgili çoğu sorunu,
özellikle de site açılıp kapandığında istikrarsızlık durumlarını çözen bir adımdır. Hadi gidelim. Hosting şirketinizin kontrol paneline geldiğinizde, gelişmiş PHP yapılandırmasına tıklayabilirsiniz ve bu ekrana yönlendirileceksiniz. PHP seçeneklerine gidin.
PHP belleğinden bahseden seçeneğe ineceksiniz.
Burada 512 megaya ayarladım. 1024 olarak değiştirebilirim.
Planımın 3 gig. İnanılmaz. 3 gig RAM olduğunu aklımda tutuyorum.
Örneğin, 1024 olarak değiştirebilirim. Buraya gelip kaydedebilirim. Ve bu adım, birkaç saniye sonra, PHP kullanımı nedeniyle çalışmayı durduran birkaç eklentinin yapılması da dahil olmak üzere web sitenizin performansını tamamen değiştirebilir. Web sitenizde mevcuttur.
Bellek aşırı olsun ya da olmasın. Yalnızca gerekli kullanın. Onları yedekleyin ve çalıştırın.
Bu nedenle, planınızın 1 GB, 1024 GB tam büyük bellek değerlerine sahip olup olmadığını barındırma şirketinize danışın. İdeal olarak planlarda bundan daha fazlası olmalıdır. Çünkü PHP, barındırma sisteminizin belleğini kullanacak parçalardan yalnızca biridir.
Bazı durumlarda önbelleği temizlemek WordPress'teki sorunları çözer. Peki ne yapacağız? Yenile butonunun yanında buraya tıklayarak site ayarlarına gidiyoruz.
Verileri sile gidin. Verileri silin. İzinleri sıfırlayın ve sayfayı yeniden yükleyin. Ancak yeniden yükle düğmesine tıklamak yerine klavyede ona basacağım. Önbellek olmadan yeniden yükleme yapabilmem için CTRL ve F5 tuşuna basın. Bu yapıldıktan sonra sayfa önbellek kullanılmadan yeniden yüklenecek ve önbellekten kaynaklanan herhangi bir sorun yaşarsam çözülecektir. Zamanınız paradır. Uygulamalarınız, altyapınız ve web uygulamanızdaki sorunları çözecek bir ekibe ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçin. Açıklamadaki bağlantıda. Bir grup teknoloji delisi insandan ihtiyacı olan bir müşteriye özel hizmetimizi seçebileceğiniz, ödeme yapabileceğiniz ve alabileceğiniz saat ve günlerle birlikte halka açık takvimimiz bulunmaktadır. Zamanınız bizim için çok değerli. Eğer istemiyorsanız sorun değil. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eminim sorununuzu çözebileceksiniz. Eğer WordPress sorunlarını çözerek para kazanmak istiyorsanız, açıklama kısmında sizi mevcut en iyi eğitime götürecek bir bağlantı var. Aşağıdakileri düşünmenizi istiyorum. Sizce en muhtemel olanı nedir? Birisinin size ihtiyacı olup olmadığını bile bilmediği bir web sitesi için $1000 ödemesi mi? Yoksa halihazırda çalışan bir web sitesi olan ve sorun yaşayan birinin bunu çözmek için size $1000 mı ödemesi? Sorunları halihazırda mevcut olan araçlarla çözün. Çok büyük ve az keşfedilmiş bir pazar. Halihazırda faaliyet gösteren işletmelerin aciliyeti. İhtiyacı üzerine çalışma fırsatınız var. Açıklamadaki linke tıklayın. Eminim beğeneceksiniz. Bu videodaki diğer adımlardan hiçbiri sorununuzu çözemediyse, şimdi size küçük resimleri yenileme destek ekibiyle nasıl iletişime geçeceğinizi öğreteceğim. Hadi gidelim. Şu anda bulunduğum sayfaya erişebilmeniz için bu bağlantıyı WordPress.org'a ilk sabitlenmiş yoruma bırakacağım. Öncelikle bu bağlantıya ulaşarak WordPress.org hesabınıza giriş yapacaksınız. Burada köşede, sağ altta bulunan destek sayfasına geleceğiz. Destek sayfasına giderek konu oluşturacağız. Bu konuyu oluştururken ilk yapacağımız şey, aldığınız hataya atıfta bulunan bir başlık eklemek olacaktır. Web sitenizin linkini ekleyelim. Ve şimdi bu videonun altın ipucu. İlk sabitlenmiş yorumda sizin için hazır bırakacağım kopyadır. Size yardımcı olacak ve sorununuzu çok daha hızlı çözebilecek programcının hayatını kolaylaştırmak için doldurmanız gereken her şeyi buraya zaten bıraktım. Buraya eklemeniz gereken her şeyi zaten hazırladım. Sadece bilgilerinizi doldurmanız yeterli. Gireceğiniz ilk şey, benim durumumda Hostinger'a gireceğim hosting şirketiniz olacaktır. Ayrıca PHP sürümünüzü, WordPress sürümünüzü ve kullandığınız eklentinin sürümünü de girmeniz gerekecek. Tamam mı? Ayrıca yüklediğiniz ve etkinleştirdiğiniz tüm eklentileri web sitenize yerleştireceksiniz. Çünkü birbirleriyle bağlantıları olmasa bile, web sitenizin içinde bulunarak bir tür hataya neden olabilirler. Bir önbellek eklentiniz varsa onu diğer eklentilerden ayrı tutmayı unutmayın. Web sitenizde etkinleştirilip etkinleştirilmediğini açıkça belirtin. Çünkü bu aynı zamanda bir tür hataya da neden olabilir.
Videoda birkaç adım önce size WPBug'u nasıl etkinleştireceğinizi öğrettiğim için aldığınız her şeyi buraya koymanızı tavsiye edeceğim. Herhangi bir mesajı, herhangi bir hatayı, WPDebug tarafından size verilen her türlü şeyi buraya, desteğe göndereceğiniz mesaja ekleyebilirsiniz. Ve son olarak eklentiniz içerisinde ne yapmaya çalıştığınızı açıklayan iki kısa cümle ki basit metin koyacaksınız. Aldığınız hata nedir?
Aldığınız hata nedir? Hayır, öncelikle ne denediğinizi anlatacaksınız. Yapılması gerekenleri ve nasıl çalışması gerektiğini.
Ve ardından bunun gerçekte nasıl çalıştığını ve hangi hatayı aldığınızı açıklayan çok kısa bir metin ekleyin. Güzellik, buraya koymanız gereken tek şey bu. Şimdi buraya bazı güzel küçük etiketler koyacağız. Buradaki yazının bir hata ve son bir zeyilname ile ilgili olduğunu açıkça belirtmek için.
Herhangi bir mesaj göndermek için herhangi bir türde mesaj yazdığınızda, destek türü, her tür şirket, internette ne yapacaksanız yapın. Bunu her zaman İngilizce yapmayı unutmayın. Çünkü
İngilizce webde kullanılan ana dildir ve hatta tüm dünyada en çok konuşulan dildir. Günlük yaşamınızda genellikle kullandığınız ana diliniz değilse, İngilizce yazın. Size yardımcı olacak destek personelinin hayatını kolaylaştırmak için kesinlikle özel ilgi gösterecekler ve bildiriminize daha hızlı yanıt vereceklerdir.
İngilizce yazılacak. Başka bir dilde değil. Tamam mı? İşte bu kadar. Son olarak, burada işaretleyebileceğiniz bazı kutular var. İlk ikisi biletinizin içinde yazdıklarınızla ilgili. Bu yüzden okumanızı tavsiye ederim. Ancak muhtemelen
hiçbirini işaretlemenize gerek kalmayacak. Ben yalnızca sonuncuyu işaretlemenizi öneririz. Bu da WordPress.org'un bildiriminiz.
Yanıtlandığında sizi e-postayla bilgilendirmesine olanak tanır. İşte bu. Gönderebilirsiniz. Zaten burada size verdiğim tüm bu yöntemi düşünmek uzun zaman alıyor. İşte bu. Video burada bitiyor. Teşekkürler. Konuşun.